Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor'da milli arada hem rehabilite edilecek oyuncuları rehabilite etmeye çalışıyor. Bir yandan sakatların düzelmesini sağlamaya çalışıyor. Diğer yandan da Ocak ayı için neler yapılabilir onun planlaması içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Özellikle tabii ki abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Yorum ve beğenilerinizi de her zaman bekliyoruz. Onu da özellikle söyleyebiliriz. Çünkü Trabzonspor ülke futbolu için de bizim için de çok değerli. Sizlerin yönlendirmesiyle bazı konularda daha farklı yorumlara gidebiliriz. Bunu özellikle belirtmek isterim. Şimdi birkaç tane başlığımız var. O başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. İtalya'dan bomba bir transfer iddiası geldi. O transfer için Montella'nın devrede olduğu bilgisi var. Trabzonspor'un yıldızı Avrupa yolunda gitti gidiyor diyebiliriz. Trabzonspor'u üzecek bir gelişme şimdi neden dua ediyor Trabzonspor taraftarı? Herkes merak ediyor. Onu da anlatacağız sizlere ve Abdullah Avcı kara kara düşünüyor. İşte o kara düşüncelere neden olan konuyu da sizlere açıp bilgi olarak sunmaya gayret edeceğim. Evet, şimdi şöyle başlayalım istiyorum. Tabii ki en önemli konu şu, belki en sondan başlarsak en önemli konuyu söyleyebiliriz. En önemli konu 13 Ocak 11 Şubat tarihleri arasında Afrika'da düzenlenecek olan Afrika Kupası. Yani neden bu kadar önemli onu söyleyelim. Tabii ki birçok takımın oyuncuları gidecek. Gidecek oyuncuların yerlerine oyuncu transferlerini yaptılar. İşte onların yerine koymaya çalıştılar. Ama Trabzonspor açısından baktığımızda gerçekten de Afrika Kupası'na gidecek oyuncular çok çok önemli oyuncular. Deve dişi gibi oyuncular derler ya, gövdeli oyuncular, öyle oyuncular. Hemen sayalım. Trezeguet, yani vazgeçebilir misiniz? Hayır. Nicolas Pepe, vazgeçebilir misiniz? Hayır. Fil dişine gidecek. Onuachu, yani artık herkesin sevgilisi oldu. Sadece Trabzonsporlar değil, bütün takımlar onu sevgi ve saygıyla bağrına basıyor şu ana kadarki görüntüsüyle. Ve Mendy işte Gine'ye gidecek. Bütün bunlara baktığınızda bu dört oyuncu aslında oyun temel Ve kilit oyuncular. Belki Trezeguet son dönemde sakatlığı nedeniyle sık sık oynamadı ama Nicolas Pepe'nin dönüşü gerçekleşti. Mendy zaten vazgeçilmez oyuncu konumunda, Onuachu'da. Bir ay yok bu oyuncular ve bu bir ay içerisinde Trabzonspor Antalyaspor'la, Galatasaray'la, Çaykur Rizespor'la ki bu iki maç deplasmanda, Kasımpaşa'yla, Beşiktaş deplasmanı ve Hatayspor'la oynayacak. Yani bir anlamda kaderin belirleneceği süreç böyle geçecek, öyle söyleyebiliriz. Bunun nasıl kapatılabileceği konusu 11 Ocak'ta zaten transfer dönemi başlıyor. Belki o zamana kadar transfer dönemini daha iyi geçiren bir Trabzonspor'dan bahsedebiliriz. Bu da meseleyi biraz daha çözülebilir hale getirebilir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle devam edelim. Tabii ki olumlu haberler de var. Oradan da başlayalım. Şimdi Vitor Hugo. Arayın hemen geleyim diyor. Yani Vitor Hugo artık bağını kopartmış vaziyette Bahia'yla. 32 yaşındaki oyuncu zaten giderken de hem Trabzonspor'a 1.8 milyon euro para kazandırmıştı. Hem de gidiş nedeni annesinin rahatsızlığıydı. Son 7 maçın 4'ünde oynamadı. Dolayısıyla arayın geleyim diyor. Bence de Trabzonspor'un bir an önce arayıp geri döndürmesi gereken oyuncuların başında yer alıyor. Onu söyleyebiliriz. Tabii ki şöyle bir transfer gelişmesi var. O da İtalya'dan gelen bir bomba iddia. Calcio Mercato diyor ki Trabzonspor'un kalecisi, milli takımın da kalecisi Uğurcan Mourinho tarafından kadroya katılmak üzere isteniyor. Gerçi Gregorio ve Falcone gibi iki kaleciden daha haber bekliyorlar ama Uğurcan'ı da öne yazdılar. Peki şimdi Uğurcan'ın öne yazılmasının ki 2027'ye kadar sözleşmesi var. Sebebi var, Mourinho neden öne yazdı? Onun sebebi de çok net. Montella'ya soruyor nasıl bir kaleci, milli takım kalecisi olması nedeniyle zaten Montella çok iyi tanıyor kendisini. O da eğer şartlarınız uyabiliyorsa rahatlıkla alabilirsiniz. Gerçekten çok değerli bir kaleci diyor. Şimdi böyle olduğu andan itibaren tabii ki Trabzonspor'un menfaatleri önemli. Yani ne vereceğiniz önemli. 20 mi verecek, 10 mu verecek, 15 mi verecek? Trabzonspor bunu kabul edecek mi? Ama netice itibariyle ortada net bir şekilde bir transfer gelişmesi olduğunu söyleyebiliriz. Onu özellikle söyleyelim. Evet, Trabzonspor'a vereceğimiz haberlerden birini daha söyleyelim. Gerçekten bu haberde çok keyifli bir haber değil. Şöyle söyleyelim. Trabzonspor'un yıldızı Avrupa yolunda diyoruz. Avrupa derken tabii o yıldız kim? Bakasetas. Hala sözleşme imzalamadı. Abdullah Avcı'nın gelişiyle birlikte hemen sözleşmeyi imzalar diye düşünülüyordu. İtalya, İngiltere ve İspanya'dan Menajerine gelen teklifler var sözleşme imzalamadığı için. Ama bir haber daha geldi, biliyorsunuz Yunanistan milli takım kadrosunda yer alıyor. Hatta Yunanistan'ın Yeni Zelanda'yı 2-0 yendiği karşılaşmada Kourbelis'le birlikte ilk 11 başladı. Fontas da 57'de girmişti. Bakasetas'ı şimdi geçen yılın şampiyonu AEK istiyor. Ülkesine 30 yaşındaki oyuncunun ülkesine gitme ihtimalini daha yüksek görüyoruz diyebiliriz. Onu da özellikle söyleyelim. Yani Bakasetas'ın kaybı da çok ciddi sıkıntı olur. Çünkü Sosa'nın kaybını kapatılamadı. Bir an Hamşik geldi. Ha tamam, Hamşik'le kapattık dendi. Hamşik bıraktı. Şimdi yine o boşluk önemli ve üstelik de o boşlukta net bir şekilde söyleyeceğimiz bir gerçek var ki Bakasetas olması gerekiyor ama sözleşme imzalamadı. Ocak ayından sonra istediği bir kulüple görüşüp anlaşma imkanına sahip olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Ve şöyle devam edelim. Tabii ki Trabzonspor açısından bir gelişme daha var. Trabzonspor belki de ligin en iyi golcüsü olma olasılığı yüksek Onuachu'nun transferi için Southampton'ın kapısını çaldı. Southampton'ın kapısını çaldı ama Southampton'la ilgili gelişmeler pek de sempatik değil. Çünkü Southampton'ın Premier Lig'e çıkma ihtimali olması gerçekten de can sıkıcı. Çünkü eğer Premier Lig'e çıkabilirlerse Onuachu'yu geri çağırmayı düşünüyorlar ki 18 milyon euro gibi bir bonservis bedeli var. Çıkamazlarsa ne olur? İşte o zaman oyuncu burada kalma konusunda ısrarcı olabilir. Bir yıl daha kiralanabilir ya da işte satın alma opsiyonu devreye sokulabilir. Ama bütün bunların olabilmesi için de Onuachu'nun takımının, Southampton'ın Premier Lig'e çıkmaması lazım. Şu andaki durum ne derseniz çıkma ihtimali yüksek takımlardan bir tanesi. Şöyle söyleyelim, işte bir kez daha son pişmanlık fayda etmez deniyor ya, o cümleyi bir daha kullanacağım. Ya şu Bruno Petkovic'in peşinden koşarken 5 milyon euro değeri olan, o zaman değeri olan bu Paul Onuachu'yu alsaydılar, alınsaydı daha doğrusu, bugün bunların hiçbirini konuşmuyor olacaktık. Ama iş işten geçti, artık ok yaydan çıktı ve Trabzonspor şimdi o Southampton'ın Premier Lig'e çıkmaması için duacı diyelim, yani öyle söyleyelim. Eğer öyle olmazsa, yani çıkmazsa o zaman bir yıl daha kiralama ya da satın alma opsiyonuyla kiralama devreye girecek. Evet, Trabzonspor bir yandan da Sivasspor maçının hazırlıklarına başlıyor. Stoper konusundan bahsetmiştim. Vitor Hugo ve stoper konusunda bir tahliye söz konusu. Son dönemlerde morali bozuk olan Baniya ile ilgili Abdullah Avcı bir görüşme yaptı ve kendisine güvendiğini söyledi. Şimdi bütün stoperler de geri dönmüş durumda. Denswil var, Benkovic var, Baniya var, Hüseyin var, Fernandez var ve var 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 ama hoca da daha net bir stoper istiyor. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.